Efendim, neredeyiz? Tabii ki Baysal T V mutfağındayız. Başkent Ankara'nın karlı havasından herkese selamlar olsun efendim. BİM'e gittim, neredeyse kayıyordum. Ay ay, gerçekten hayat felç oldu efendim. Allah'tan ki bugün sokağımıza tuzlu, tuz aracı girdi. Evet, birkaç kere tuzladı. Ne almışım efendim? Ekonomik paket Nescafe almışım. Ee, çekirdek bol tuzlu almışım efendim. Ee, portakal, e, mandalina, kapi, portakal suyu. Efendim, bugünkü menüde pırasa, havuç yapacağım efendim. Hep birlikte az sonra göreceğiz efendim. Kış mevsiminin vazgeçilmez vitaminli pırasasının malzemeleri efendim. Bir kaşık biber salçası, domates, iki adet havuç, ayçiçek yağı ve bol suyla yıkanmış, küp halinde doğranmış pırasamız efendim. Bu da yıkanmış pirincimiz. Tavamızı ocağa koyduk efendim. Kızdıktan sonra ne yapıyoruz? Ayçiçek yağı ilave ettik. Evet, yağımız kızdıktan sonra, hafif kızdıktan sonra efendim ayçiçek yağımız kızdıktan sonra ne yapıyoruz? Salçamızı ilave ettik ve şu şekilde karıştırıyoruz. Ve şu anda efendim yağımız, biber salçamız kavrulduktan sonra küp küp şeklinde doğramış olduğumuz havuçlarımızı ilave ediyoruz. Yine karıştırıyoruz. Havuçlarımızı efendim güzelce küp küp doğrayıp ilave ettikten sonra şu anda e, kabuğunu soyduğum domatesi ilave ediyorum. Ve tekrar şöyle karıştırıyorum.
Evet, domatesleri de güzelce harmanlayıp bu şekilde karıştırdıktan sonra en son domateslerimizi ilave ettik efendim. Ve şimdi küp e, halinde doğramış olduğum ve yedi sekiz defa bol sudan geçirip süzgeçte süzdükten sonra kış mevsiminin vazgeçilmez vitaminli pırasasını ilave ediyorum efendim. Ay, ne kadar çok aç insanlar var dışarıda, Allah yardım etsin. Görüyor musunuz efendim? Ya döküldü. Evet, pırasamızı ilave ettikten sonra efendim şöyle <clears throat> karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra şu şekilde. Evet, şimdi kapağını örteceğiz efendim. Efendim, pırasalarımız gayet güzel bir şekilde özleşti. Ondan sonra şimdi tabii e, tek başına olduğumdan dolayı pirinci şu şekilde alıp yıkamış olduğum pirinci şu şekilde, evet, pirincimizi de ilave ettikten sonra şimdi ne yapıyoruz efendim? Su ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ettikten sonra üstünü geçmeyecek bir şekilde pirinçler alta yapışmamasından dolayı bu şekilde karıştırıyoruz efendim. Ve tekrar kapağını örtüyoruz. Kısık ateşte efendim pişmesini bekliyoruz. Pırasa yemeğimiz gayet güzel bir şekilde az sonra e, pişti. Ama en son tuzunu ilave ediyoruz efendim. Bu şekilde. Tuzunu da ilave ettikten sonra en son bakalım efendim serviste yemeğe hazır olduğunda da göreceğiz.
Ve efendim kış sebzelerinin vazgeçilmez pırasası şu anda servise, yemeğe hazır efendim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, birkaç kişi demiş ki YouTube kanalımın altında, Sibel Hanım hep böyle köpeklerinize, e, köpüşlerinize neden e, tavuk, çorbalık vesaire veriyorsunuz? Buyurun efendim. Refleks kuru mama. Refleks kuru mama. Refleks ödül kemiği ve temizlik mendili. Evcil hayvanlar için tek kullanımlık hijyen mendil, su, sabun ve şampuan gerektirmeden evcil hayvanlarınıza temizlik ve bakım sağlar. Demek ki ne oluyor efendim? Sibel Baysal çocuklarına et olsun, tavuk olsun, taşlık olsun, tavuk ciğeri olsun, yani bunları yediriyor ama en kaliteli refleks mamasını da yediriyor efendim. Bundan dolayı bugünlük Baysal T V mutfağından efendim ne vardı? Pırasa vardı. Pırasa, refleks mama ve hiçbir bulaşık yok efendim. Görüyorsunuz.
Şarkıcı,
Çektim hasreti yeteri kadar, çok bile dayandım gün nura kadar.
hayvansever, aşçı,
Bu aşkın sonu yok ölene kadar, bırakmam peşini, Günnur sen benimsin.
Instagram fenomeni, YouTuber. En önemlisi bir insan. Yorum yaparken, kırıcı olmamaya dikkat edin.
Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi.
Lay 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 hav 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 hav. Lay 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 hav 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 hav. Lay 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 hav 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 hav. Lay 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 hav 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 hav. Köpektir benim adım.